Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda bir mübadele gerçekleştirdik. Üst taraftaki doğum yapacak olan ineklerimizi aşağıya aldık. Doğum yapmış olan ineklerimizi de buraya çıkarttık. Bayağı bir yorulduk. Babam, ben, annem yaptık. Buzağların hepsi aşağıda. Tam bir cümbüş yeri orası da. Daha altlarını temiz ama biraz daha kabaya atacağız. Şimdi o büyük olanı da bağlayacağız açıkçası. O 2 aylık dana rahat durmaz o. Daha hiçbiri sakinleşemedi. Sakin olun. Çiko. Boncuk. Eski yerlerine bağladık. Çok şey oldu. Neden bunların hepsini buraya aldık? Sağım yapacağız arkadaşlar. Sağım yaparken daha kolay olması için. Burada ayrıca biraz daha kolay oluyor. Bayağı doldu ya baba. Kapasite full. Kızlar. <laughs> Aşağıda cümbüş var. Hop. Biraz geniş yeri buldular. Ya çok pislendiler arkadaşlar buzağlarım. Bu önümüzdeki hafta şimdi bütün enerjimi onların temizliğine harcayacağım. Altlıkları biraz orası, aşağıdaki yer ufaktı. Nasıl hoşlarına gidiyor bakın. Kızlar kızlar kızlar. <laughs> Yavaş kızım. Ay kız. Kime bakıyorsun? Şimdi. Ha, maviş vereceğiz bir tanesinin adına. Anneli kızlı. İyi. Çikolata sakin ol. Hah. Kızlar. Ya küçükler de hareketlenmeye başladı. Kızım. Şimdi yeni doğan o 3-4 günlükler var. 2-3 günlük olanlar. Bunları görünce bakın bakın erkek olan o da hareketlendi arada. Enerjiye geldiler. <laughs> Çok sıkıntılı bir durum ama mecbur. Yerimiz biraz müsait değil arkadaşlar. Normalde böyle irili ufaklı ayırmak gerekiyor. Yaşına ayına göre. Ama büyüğü bağlayacağız. Yoksa sıkıntı yaratabilir. Üstleri çok pislendi. Kızım sen çok koşuyorsun. Aşağıda da öyle.
İki büyüğü bağlı.
Çikolata biraz sakin olur musun? Afrikalı'dan eser kalmadı. Yani adı Afrikalıydı ama kendisi güzel bakımlı gemi gibi oldu. Kızım elimi mi yiyeceksin? Baba bu Gülbeyaz da şeyi de aşağıya yetişemez ama değil mi? Ufaklar.
Nereye?
Aşağı ahıra diyorum. Onlar behniye yetişemez.
Aşağı alacağız şunu al.
Afrikalı mı?
Bunu alak. Bak.
Afrikalıyı da Gülbeyaz alalım olmadı. Ama ya gerek yok ya Gülbeyaz.
Bu beyaza gerek yok. Bunu alalım aşağıya. Şeyi buraya bağlayak. O tarafın serbest olsun makineyle.
Anladım. Tamam. Tamam hadi Afrikalıyı alalım.
Hem o yanda suluk, o yanda suluk yok.
Nerede? Ha anladım. Tamam Afrikalıyı alalım. Alabiliyorsun sen değil mi? Anne kapıyı bir aç. Video kapanmaz anne. <laughs> Annem dedi videoyu kapat babana yardım et diye. <laughs> Babam onu alır, o uysal. Açıl susam açıl.
Gel, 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 gel.
Gelebiliyor musunuz?
Gevşek, gevşek.
Geç baba önden. Sen zaten aşağıda kapılar açık. Aferin benim kızıma. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Mesela aldık bu ineğimizi yanlarından. Sürekli beraber otlandıkları için, kokularına alışık oldukları için bu inek giderken gördüklerinde içeride aşırı bir huysuzluk, huzursuzluk oluyor. Hiçbirisi rahat durmuyor. Örnek diyeyim, mölemeye başlıyorlar, bağırıyorlar. Bakın ayağına taş geldi. O da onu rahatsız etti. İşte bölgemizde biraz da handikapımız. İneklerimiz Allah'a şükür cüsseli hayvanlar, büyük. Canlı ağırlıkları da fazla. En ufak bir taş oldu mu hemen tırnak problemleri de yaşayabiliyoruz. Eskinin köy inekleri olsa böyle bir problem olmuyor da bunlarda biraz oluyor. Büyük olduklarından dolayı. <coughs> Geç kızım. Aferin sana. Aferin, aferin. Baba bu tarafa bağlasaydın istersen ya, rahatsız olmasınlar.
Hiç gerek yok oğlum, her taraf pis.
Ha anladım.
Hiç her tarafı dağıtmanın bir anlamı yok.
Tamam. Şimdi bu hanımefendi doğum yapacak. Bu da annesi onun. İkisi de doğum yapacağı için biz buraya aldık bunları. Hem rahat etsinler. Biraz daha stres az buranın oraya göre. Şimdi yukarıda hep ses olacak, patırtı olacak. Rahat durun. Biraz huzursuzlandı bak. Yer değişikliği yapmamız lazım. Şşt. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Şimdi bunları bir sakinleştirelim. Yerlerini tam yapalım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler.